Evet arkadaşlar, bugün yanım Minecraft Hunger Games oynayacağız. Yanımda Mustafa ve Emircan var. Onların sesi gelmeyecek. Çünkü konuştuğumuz site bu kaydettiğim şeyi kabul etmiyor. Konuştuğumuza izin vermiyor. Ondan sonra Hunger Games oynayacağız işte. Hoş geldiniz beyler. Arkadaşlar bu şu an baktığım kişi Emircan. Şimdi FOV'u yükseltip de bakacağım. Bu Emircan şu. Şu da Mustafa. Tabi Mustafa eli alışkın olmadığı için yazı yazmaya. O yavaş yazıyor. Videodan önce baya birkaç tane video çekmiştik. Hiç kontrol etmemiştik. Baktık ki ses gelmiyor. Sonra YouTube'a atmaktan vazgeçtim. Bugün arkadaşlar bir şey dedi ama anlayamadım. Arkadaşlar bu Hunger Games işte, biliyorsunuzdur. Ya. Tabi Mustafa bizi arıyor şu an. Gelin bebeler. Sırf bunlar yüzünden öleceğiz var ya.
Bak gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz arkadaşlar bug yüzünden. Arkadaşlar bir el daha oynayacağım. Çünkü çok kısa oldu video. İnşallah bu SG'ye gelirler. Geldi. Emircan. Ama nerede bilmiyorum. Ha, şurada. Arkadaşlar tam şurada. Adam kendi kendine öldü. Birçok oyunun bug'ı var. Böyle tek başıma konuştuğumu sevmiyorum ya. Ama birkaç video hep böyle olacak. Tek başıma konuşacağım. En kısa sürede düzeltmeye çalışacağım. Arkadaşlar arada sırada konuşamayabilirim. Çünkü bazen ne bileyim oyuna çok odaklı oluyorum. O yüzden konuşamıyorum. Sizi unutuyorum. Mustafa çıkmış arkadaşlar. Onun internet sıkıntısı var. Onun için çıkmıştır. Yoksa çıkmaz. İkimiz olacakmışız. Tamam diyeyim. Adım bu arada Minecraft'ta Kreasam 1221. Bir şey yazacaktım da yazmayacağım.
Hadi be. Adam var ya nasıl bir şey ya. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü hiç oynayamadım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.